Cansın Evece aslında milyonların beklediği bir haberden bahsediyoruz. Asgari ücret e, oldukça merakla beklenen bir konuydu ve artık bunun için geri sayım başladı. Yarın itibariyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı hem TÜSK başkanlarıyla hem de Türk İş, e, Türk İş ve TÜSK başkanlarıyla bir araya gelecek ve artık iki bin yirmi üç yılında yeni asgari ücret için geri sayım başlamış olacak. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanıyor yarın ve bu e, asgari ücretin belirlenmesinde dört toplantı olacak. Yarın da bu toplantıların ilki gerçekleşecek. Peki bu süreçlerde neler olacak? Hemen hızlıca aslında izleyicilerimizle bunu da paylaşmış olalım. Yarın dediğimiz gibi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Türk İş ve TİSK başkanlarıyla bir araya gelecek ve dün akşam gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrasında bu haber duyurulmuş oldu ve yarın Vedat Bilgin bu toplantının ardından üç toplantı daha gerçekleştirecek ve iki bin yirmi üç yılı asgari ücret takvimi belirlenmiş olacak. Kısa bir hatırlatma yapalım. Normalde bildiğiniz üzere asgari ücrete yılda bir kere zam geliyor ancak iki bin yirmi iki yılında iki kez zam gelmiş. İlk Ocak ayında, ardından da Temmuz ayında yüzde otuzluk bir zamla yüzde seksen oranında asgari ücrete bir zam yapılmıştı ve bu da yine beş bin beş yüz liraya kadar çıkmıştı. Şimdi Aralık ayında ise iki bin yirmi üç yılının asgari ücret rakamı belirlenecek. Özellikle altını çizilen bir konu da şudur ki enflasyona karşı vatandaşlarımızı ezdirmeyeceğiz konusu oldukça önemli bir cümleyi de Başkan Erdoğan'la sıklıkla dile getirdiği bir nokta bu. Yeni asgari ücret için artık ilk komisyon yarın toplanmış olacak. Yasa gereği işveren ve hükümetten beşer temsilci olacak ve on beş kişiden oluşacak bu ekip komisyon yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında dört kez toplanmış olacak ve bu komisyon top, e, tarafların talep ve beklentileri bu komisyonda dile getirilecek ve ortak bir ikinci ve üçüncü toplantıda da yeniden dile getirilerek ortak bir noktada varılarak dördüncü toplantıda artık bu asgari ücretin yeni e, iki bin yirmi üç yılında yeni asgari ücret belli olmuş olacak. Bakanlığın belirlediği bu üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyonda en az on üyenin katılımlarıyla toplanıp en sonunda oy çokluğu ile zam kararı verilmiş olacak. Oyların eşit olma durumunda ise yine başkanın bulunduğu tarafın çok, çok çoğunluğu, e, çoğunluğu sağlanıp da bu yeni asgari ücret kabul edilmiş olacak. Şu anda net asgari ücret yüzde seksen oranında zamla birlikte iki bin yirmi iki yılında beş bin beş yüz lira olarak belirlenmişti. Şimdi artık milyonların beklediği o toplantının ilki yarın itibariyle gerçekleşecek ve ardından da üç toplantı gerçekleşerek iki bin yirmi üç yılının yeni asgari ücret rakamı belli olacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.